Fizikle ilgili ilk sorumuzu çözelim. K artı L artı L eksi M eksi N artı P vektörlerinin toplamını bulun, bulunuz demiş bize. K ile L'yi bir toplayalım. K'dan L'ye gittiğimiz zaman başlangıçtan bitişe geliyoruz. Başlangıçtan bitişe gidersek burada bir eksi P vektörü oluşacak. O zaman K artı L'ye ne diyeceğiz? Eksi P vektörü. Eksi P vektörü P vektörünü götürecek. Şurası eksi P vektörü oldu. P vektörünü götürdü. Şuradaki P'yi götürdü bu. Geriye eksi M eksi N vektörü kaldı. Eksi M eksi N vektörü ise M'nin toplama göre tersi, yani eksi parantezine alalım. M artı N'yi bulalım. M N vektörü ile N vektörünü topladığımızda başlangıçtan bitişe doğru çizdiğimizde oluşan vektör ise P vektörü oluyor zaten. Burası da P vektörü olduğu için sonuç eksi P vektörü olmuş oluyor. Cevabımız Edirne. İkinci sorumuzu çözelim. Yalnız L M arası sürtünmeli yoldaki bir cisme sabit F kuvveti yol boyunca şekil birdeki gibi uygulanmış. Cismin hız zaman grafiği şekil ikide verilmiş. Şimdi birinci durumdaki ivmeye bakalım. A bir ivmesine bakacağız buradaki. Sonra ikinci durumdaki ivmeye bakacağız. Buradaki ivmesine, A iki ivmesine. Birinci durumdaki ivmeyi bulalım. A bir ivmemiz. Ee, hız üç V, zaman ise T üç bölü birden üç olsun. İkinci ivmeyi bulalım. üç V'den dört V'ye bir birimlik bir artış var. Zaman ise T'den üç T'ye iki birimlik bir artış var. Bunun da ivmesi bir bölü iki olsun. Şimdi birinci durumdaki kuvveti bulalım. Sürtünmede olmadığı için F'imiz, F birimiz yani F'imiz M çarpı A. A'mız da üç, ivmemiz de üç. İkinci durumdaki kuvveti yazacağız. Yalnız burada yazarken F eksi F sürtünme kuvveti eşittir M çarpı A. M çarpı bir bölü iki. Buradan F sürtünme kuvvetini yalnız bırakacağız. F eksi M bölü iki eşittir F sürtünme kuvveti. Yukarıda birinciden şeyi çekelim. M'yi çekelim. M'yi F türünden yazalım. M yerine F bölü üç yazalım. Bunu aşağıda yerine yazalım.
Yazarsak yerine M yerine F bölü üç, bir de ikiye bölünce F bölü altı oldu burası. F sürtünme kuvveti. Payda ile çarp, payla topla. Bununla altı ile çarp altı F, bir F çıkarırsan beş bölü altı F olacak. O da hangi seçenekte var sürtünme kuvvetimiz? beş bölü altı E seçeneğinde var. Üçüncü sorumuzu çözelim. Şekil, düşey kesiti şekil birdeki gibi olan kapta birbirine karışmayan D bir ve D iki öz kütleli sıvılar vardır. Bunlar birbirine karışmadığı için ters çevrildiği zaman yerleri değişmeyecek. Yine D iki yukarıya gelecek. Yukarıda D iki olacak. Aşağıda ise D bir olacak. Öz kütleli sıvılar vardır demiş. Sıvılar kabın ortasındaki K noktasına P K ve kap tabanına P basınçlarını yapıyor. Kap şekil ikide gibi ters çevrilirse P K ve P nasıl değişir demiş. Ortası K noktası. K'ya yapılan basıncı bir de tabana yapılan basınca bakacağız. Sıvılarımız birbirine karışmaması demek, yani bunlar birbirine karışmayacak fakat yine yer değiştirecekler. Aşağıya D iki gelecek. Birinci durumu düzeltelim. Şurası D ikinin yüksekliği ne olacak? Biraz daha yukarı doğru çıkacak D iki. Öz kütlesi fazla olan. D bir ise daha yukarıya doğru çıkmış olacak hacim genişlediği için. Dolayısıyla bu orta noktamızda D ikinin öz kütlesi fazla olan yüksekliği arttığı için buraya daha fazla basınç yapacak. Dolayısıyla aşağıya da D ikinin yüksekliği arttığı için aşağıdan yukarıya doğru P'ye de basıncı daha fazla olacak. Tabana da. İkisine de artacak yani. Dördüncü sorumuza bakalım. Düşey kesiti şekilde verilen kabın ortasında su geçirmez bölme bulunmaktadır. Şuradan bahsediyor. Burası su geçirmiyormuş. Kap musluğu, kap M musluğu ile ağzına kadar doldurulduğunda K noktasını etkileyen sıvı basıncının değişim grafiği nedir demiş bize. Şimdi ilk etapta birinci bir birimlik e, hacmi dolduracak. Burayı doldururken grafik doğrusal olarak artacak. Birinci durumda doğrusal olarak artıyor. Sadece burayı dolduracak. Burayı doldururken doğrusal olarak artacak. Sonra burası dolarken grafik buraya basınç değişmeyecek. Çünkü yüksekliği artmadığı için basınç sabit kalacak. Aynı zaman zarfında sabit kalacak. Sonra burasını T kadar sürede doldurduysa burayı da T kadar sürede dolduracak. Fakat yukarısı iki birim.
iki tane var. Buraya iki T kadar sürede dolduracak. Yani e, T, burası zaman olarak iki T oldu. Burası da dört T. iki T de artarsa dört T. Burayı da dört T kadar sürede dolduracak anca. Buna göre bir grafik bakacağız. O da C seçeneğinde var. T, birinci kabı birinci bölmeyi T'de doldurdu. İkinci bölmeyi de T'de doldurdu. Burada basınç değişmedi, yükseklik artmadığı için. Diğerini ise bir ve iki, son iki bölmeyi ise iki T'de dolduracak. Grafik doğrusal olarak artmaya devam edecek. En sonunda da basınç, yükseklik, burası bir H, burası da bir H olunca yükseklik en sonunda iki P'ye kadar çıkacak.